Herkese merhaba. Türkiye'nin en büyük yatırım ve finansal okuryazarlık platformundasınız. Ben Berkay. Cuma günü piyasalarda çok sert bir hareket yaşadık. Altın düştü, gümüş çok daha sert düştü. Amerika piyasalarında satışlar gördük. Ya tabii ki herkesin aklında şu soru var. Ne oldu? Neden bir anda böyle düştük? Şimdi şunu en baştan söyleyeyim net biçimde. Bu düşüşün ana sebebi ne F E D, ne bir makro veri, ne de jeopolitik bir gelişme. Bu düşüşün ana sebebi teknik arkadaşlar. Ama daha önemlisi bu satışlar isteyerek yapılmış satışlar değil, zorunlu satışlar. Ee, şimdi bugün bu videoda o yüzden üç şey anlatacağım. Birincisi altın ve gümüşteki bu sert düşüşün aslında mekanizması neydi? Bunu göstereceğim. İkinci olarak buradan Amerika piyasalarına ve e, F E D tarafına geçeceğiz. Çok çok önemli. Kevin Warsh üzerinden gideceğiz. E, çünkü yeni F E D başkanı önerildi. Daha onaylanmadı. Mayıs'ta olacak. Daha sonra da Türkiye ve Borsa İstanbul tarafında neden uzun vadede temkinliyim, nasıl bir stratejide olmalıyız bunu anlatacağım. Şimdi önce altın ve gümüşle başlayalım. Son dönemde altın ve gümüşte şunu gördük. Altın ve gümüş fiyatları, yani tüm emtia fiyatları olması gereken organik ve sağlıklı seviyelerin çok çok üzerine çıktı. Bu yükselişin ana sebebi, yani son birkaç haftalık yükselişten bahsediyorum. Ne bir merkez bankaları, ne bir uzun vadeli yatırımcı, ne de yavaş biriken doğal bir talep arkadaşlar. Bu yükselişin ana sebebi kaldıraçlı pozisyonlardı. Hatırlayın, geçmişte biz aynı davranış kalıplarını gördük. Sokakta ne zaman kripto konuşuldu, kripto kaldıraçı insanlar aldı battı. Geçen sene Amerika'da yapay zeka hisselerinde oldu. Şimdi bu sene de aynı şey emtialarda oluyor. Şimdi ekrandaki grafik benim X platformunda da cuma günü olur olmaz paylaştığım grafik. Bu ekranda gördüğünüz siyah özellikle kriptodaki kaldıraçlı pozisyonların hacmini gösteriyor. Ne oluyorsa Nisan'dan itibaren kriptodaki kaldıraç hacimleri ciddi miktarda azalmaya başlıyor ve oradaki kaldıraç pozisyonları yavaş yavaş emtia tarafına giriyor. Burada tabii kripto borsalarının e, özellikle emtiaları da trade etme, kaldıraçlı pozisyon almaya getirmesi de etkili oldu. Ama ciddi bir artış başlıyor. Yani tarihte görülmemiş artışlardan biri ve gördüğünüz gibi yani e, Ocak ayına geldikten sonra yüz milyonlardan iki yüz milyonlara, yani bir anda aylar içerisinde e, işte belki yirmi otuz milyonlardan iki yüz milyonlara ulaşan kaldıraçlı altın, gümüş pozisyonları, bakır pozisyonları konuşmaya başladık. E, bu aşırılık aslında, bu spekülasyon alınmış oldu. E, hatırlarsanız yani tüm bu dönemde işte bir yıl boyunca, iki yıl boyunca altın konuştuk. Sonra E, gümüş konuştuk. Sonra bakır konuştuk. Ben e, Ekim gibi anlattım. Sonra bakırdan sonra e, insanlar paladyum konuşmaya, platin konuşmaya başladı. Yani bir noktadan sonra neredeyse ben bir sonraki ay artık periyodik cetvele bakıyorum hangi e, orada emtia var onu konuşacağız duruma geldik. Bu nereden alınır, şu nereden alınır? Yani hiç böyle iş alakası olmayan insanlar, benim bile yani <laughs> üç yıldır yazlıkta çok muhabbetimin olmadığı insanlar bana paladyum nereden alınır Berkay diye mesaj attılar arkadaşlar. Yani iki sene önce bu mesajlar yapay zeka hisselerin içine atıldı. Ondan iki sene önce gittiğimizde işte bist için, ondan iki sene önce kripto için atılıyordu. Maalesef e, bu şekilde aşırılık insan davranışları hep aynı şekilde sonuçlanıyor. Ve tarih boyunca olduğu gibi özellikle kaldıraçlı pozisyonlarda C M E Group devreye girdi. Şimdi C M E Group arkadaşlar dünyanın en büyük vadeli işlem ve türev ürünlerinin borsasıdır. Altın, gümüş, petrol, faiz, döviz, onlarca varlığın vadeli kontratı burada işlem görür. C M E Group'un görevi fiyat düşürmek ya da arttırmak değil, sistemin sağlıklı biçimde yürümesini sağlamak. Eğer sistemde aşırı bir kaldıraç birikirse bu ekranda gördüğünüz gibi yani mavi inanılmaz boyutlara ulaşmış, bir anda teminat oranlarını arttırıyorlar aşırı kaldıraç olduğunda ve bu da sistemsel krizin çıkmasını önlemek için yapılıyor. Şimdi Cuma günü tam olarak olan buydu. Gördüğünüz gibi Cuma günü otuz Ocak'ta bir karar alındı. Yeni teminat oranları ve bu önümüzdeki gün yani pazartesi itibariyle geçerli olacak. Buradan hemen sekizinci sayfaya şöyle geldiğimizde e, altındaki teminat oranları yüzde altıdan sekizlere geldi. E, gümüşte yüzde on birlerden on beş e, oranlarına geldi. Şimdi bu ne demek teminat oranları? Biraz daha basitleştirelim. Ya örneğin bir ev alacaksınız. Banka size diyor ki evin fiyatını yüzde onunu kadar peşinat getirin evi alın diyor, değil mi? Siz de planınızı buna göre yapıyorsunuz. İşte iki milyonluk ev alacaksınız. iki yüz bin lirayı hazırlıyorsunuz, getiriyorsunuz. Bir anda cuma akşamı bir telefon. Banka çıkıp size diyor ki yok diyor yüzde on beş artık peşinat istiyorum diyor. E ne oldu? Sizin bir anda o peşinatı bulmanız lazım. Peşinatı bulamazsınız satın diyor. İşte altında gümüşte tam olarak olan buydu. C M E Cuma günü bu seans kapanmadan hemen önce bu tabloyu paylaşınca vadeli işlemlerdeki marj oranlarını işte gümüşte yüzde on birden on beşe, altında yüzde altıdan sekizlere, platinde paladyumda aynı şekilde yapınca ne oldu? Bu pozisyonu taşımak için sizin bir gecede koymanız gereken teminat yüzde otuz kırk daha fazla bir gecede nakit koymak zorunda kaldınız. Yani on bin dolar koyacaksınız, on dört bin on beş bin dolar koymanız gerekti. Dolayısıyla bu ek teminatı herkes koyamadığı için özellikle bazı fonlar, kaldıraçlı yatırımcılar e, satmaya başladılar. Pozisyon kapatmaya başladılar. Çünkü vadeli işlemler piyasasında e, kriptocu arkadaşlar bilir, teminatı koyamazsanız e, pozisyon zorla kapatılır. Burada yaşanan şey aslında panik satışı değil, fikrimi değiştirdiğim satışı değil. Bu zorunlu tasfiye dediğimiz olay. E, İstemeseniz de satış yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ben hatırlarsanız e, gümüşte e, bir ay önce aslında şu ekranda gördüğünüz videoyla tarihsel örneklerini anlatmıştım. Ne zaman böyle aşırı kaldıraçlı pozisyonlar olsa e, C M E Grup devreye giriyor ve ondan sonra gümüş sert biçimde çakılıyor. Tam olarak bu oldu. Şimdi burada tabii e, herkesin aklındaki soru ne oluyor? E, altındaki gerçek hikaye bitti mi? Ana trend bitti mi? E, öldü mü altın? Cevap net arkadaşlar. Hayır. Altının hikayesinde değişen bir şey yok. Biten şey altının e, spekülatif bir köpüğü vardı. Gümüşün, emtiaların spekülatif bir köpüğü vardı. Bunlar temizlendi. Aşırılık temizlendi. Ama ana trend bozulmadı. Ana trend ne? Benim iki bin yirmi dört başından beri bu ekranda gösterdiğim. Eğer videomu ilk defa izliyorsanız ilk defa görmeniz normal. Şurada gördüğünüz şu aşırılık silinmiş oldu. Dolayısıyla e, ana trendin içine döndüğü, şuradaki altın fiyatlarının ana trendin içine döndüğü her fiyatı ben makul ve sağlıklı buluyorum. Bugün ons bazında dört bin sekiz yüz dolar civarındayız. dört bin altı yüze dört bin dolar arasına geliyor yaklaşık olarak. E, her fiyatın makul ve uygun fiyat olduğunu düşünüyorum. Yani e, burada kafanızdaki soru hangi fiyatlardan altın alınırsa e, cevabının bu olduğunu söyleyebilirim. Ve bu yükselişin devam etmesini bekliyorum. Şimdi neden? Ee, yine videolarda anlattım bunu ama arada e, bunları hatırlatmak da gerekiyor. Bu trendi oluşturan sebepler neydi? Bir, merkez bankaları. Son iki yıldır altın en istikrarlı alıcısı ne fonlar ne de bireysel yatırımcılar. Devletler arkadaşlar. Başta Çin olmak üzere, başta Japonya, Rusya olmak üzere, Hindistan, Polonya, Türkiye, Körfez ülkeleri altın rezervlerini sistematik biçimde arttırıyorlar ve bu Ee, öyle bir yıl iki yıl alayım sonra almayayım değil. on yirmi yıllık yapısal bir rezerv değişikliğinden bahsediyoruz. Bunlar devam edecek mi? Edecekler. İkincisi e, Fed'in faiz indirimleri. iki bin yirmi dört yirmi beş döneminde iki yılda yaklaşık yüz yetmiş beş baz puan faiz indirdi. E, nominal faizler düşünce ne oluyor? Enflasyon burada nominal faiz düşürdünüz, reel faiz düşüyor. Reel faiz her azaldığında tarih boyunca altın hep yükselmiş. Bunu da geçen sene çok fazla anlattık. Dolayısıyla ikinci sebep bu. üç. Amerika'nın borcu. Hep konuşuyoruz. otuz sekiz trilyon dolar e, borcu var, e, açığı var. Bütçe açığı iki trilyon dolar üzerinde. E, bu borcun döndürülememesi, bu risk altını potansiyel olarak aslında pozitif tutuyor. Çünkü siz sistemin güvenini sorguluyorsunuz. Dördüncü sebep doların satın alma gücü. Dolar biliyorsunuz e, Trump dolar gel, geldiğinden beri doların satın alma gücünü sistemli biçimde azaltmaya çalışıyor.
E, bu da on yıllık tahvil faiziyle e, aslında dolar tutmanın reel getirisi artık yok noktasına gelince debasement trade dediğimiz, yani dolar tutmayayım da diğer her şeyi tutabilirim mantığını e, daha değerli hale getiriyor. Ve beşinci sebep, bakın beşte sayıyorum, jeopolitik riskler. Ukrayna ile Rusya savaşı, Orta Doğu'daki İran'a saldırı olacak mı? Tayvan Çin hattında olanlar, e, Grönland'ı alacak mı? Bunlar katalizör. Ana trend oluşturmaz. Bunlar katalizör arkadaşlar. E, askeri harcamalar biliyorsunuz bu yüzden rekor seviyede. Yani kim kime saldıracak, ne olacak, hala altı ay sonra hangi savaş çıkacak bilmiyoruz. E, bunların hepsi de altını destekleyen şeyler. Şimdi bu son düşüşte, ekrandaki son düşüşte elenen ne oldu derseniz altıncı sebep. altıncı sebep neydi? Bir süredir piyasa şunu fiyatlıyordu. Özellikle Ocak ayından beri o e, inanılmaz şişkinleştiği kaldıraçlı pozisyonlarda Fed bağımsızlığını kaybedecek. Trump istediği gibi bir başkan atayacak. E, faizleri düşürmek istiyor. Zaten seçime gidecek. İşte güvercin bir isim gelecek. E, Waller vesaire. Kısa vadeli faizler çok hızlı inecek. Bu senaryoda ne oluyor? Faizler daha hızlı sert düştüğünde reel faizler negatif oluyor. Altın da aşırı şekilde değerleniyor. İşte son haftalardaki köpüğün bir kısmı tam olarak bu beklentiden beslendi. Ama e, işte yeni Fed ismiyle, e, Kevin Warsh ismiyle bu senaryo bir anda boşa düştü. Gelen isim arkadaşlar güvercin bir isim değil. Aksine disiplinli, kredibilitesi yüksek bir isimden bahsediyoruz. Kevin Warsh'ı doğru yere oturtmak lazım. O yüzden bu videoda biraz bunu anlatacağım. Çünkü e, piyasa şunu algıladı. Kevin Warsh'ın burada gördüğünüz kara kaşına kara gözüne satmadılar. O bir klasik anlamda bir merkez bankacısı değil. Size aylar önce anlattığım videolarda ne diyordum? E, oradaki yeni görevde bir reformer e, aranıyor. Yani e, hazineyle birlikte, Bessent'le birlikte Amerika'nın ulaşmak istediği büyük hedefe birlikte gidebilecek bir Merkez Bankası başkanı aranıyor. Ve bu adamın, ekranda gördüğünüz bu adamın e, daha önce e, Wall Street tecrübesi var. Yani piyasanın seveceği bir başkan olacak. Beyaz Saray tecrübesi var. E, iki bin sekiz krizinde, o e, müthiş para basılan iki bin sekiz krizinde e, yine görevde olan, yani sistemin içerisinde olan biri. E, ama e, baktığınızda da adamın e, tarzına, stratejisine, genişleme sürecine zorunlu olarak katlansa da e, buna net biçimde e, aslında aykırı katılmayan biri. Yani Fed'in biliyorsunuz yıllarca eleştirilen kısım Amerika tahvil faizlerinin yukarı e, çıktığını e, aslında söyleyen birçok ekonomist Amerika eleştirirken ne diyordu? Ne zaman bir kriz olsa, ekonomik yani kriz olsa sorun para basılarak çözülebilir, değil mi? Burada ekranda gördüğünüzde o tahvil alıyor, para basıyor, o sonra ne oluyor? Bir enflasyona yol açıyor.
Adam net olarak bunu savunmayan bir adam. Çünkü diyor ki devlet, özellikle gevşeme dediğimiz şey devlet borçlanmasını teşvik eder. Sermaye verimli alanları değil de en çok borçlanan en riskli alanlara siz yönlendirirsiniz. E, bu da varlık fiyatlarını şişirir. Varlık fiyatları şiştikten sonra enflasyon ve gelir adaletsizliği büyür. Şimdi bu adam tamamen buna karşı. Yani ne olursa olsun Fed bizi gelir kurtarır yaklaşımı e, özellikle Kevin Warsh'a göre yanlış bir yaklaşım. O yüzden e, Fed'in rejim değişimi şu anda fiyatlanıyor. Fed e, piyasayı kurtaran bir kurum değil, piyasayı disipline eden bir kurum olmalı diyor. Bence benim görüşüm Kevin Warsh şahin olduğu için satılmadı. Fed rejimi altında bir tehdit olduğu için satıldı. Ama piyasa bence bu ismin farkında değil. Bence e, bu isim uzun vadede e, bir kere Fed'in politik e, algısını kıracaktır. E, eğer başarabilirse, görevde Trump'la doğru biçimde çalışabilirse e, bence on yıllık tahvil faizlerini düşürebilecek ve Amerika istediği hedeflere ulaştırabilecek bir e, Fed başkanı olduğunu ben düşünüyorum. Benim e, fikrim bu arkadaşlar. E, bu adamın derdi kısa vadeli faizi hızla düşürmek değil. O yüzden artık küçük yatırımcının umursaması gereken şey kısa vadeli faiz değil. iki bin yirmi dört yılından beri kısa vadeli faizler düştü. Powell bunları düşürdü ama on yıllıklar yükselmeye devam etti. E, bu konuyu ben bu kanalda defalarca anlattım. E, neden enflasyon böyle çok takip ediliyor, bunlar takip ediliyor bilmiyorum ama Amerika'nın asıl hedefi şu arkadaşlar. Amerika'nın kaybetmek istemediği bir savaş var. Yapay zeka savaşı, teknoloji savaşı, uzay savaşı. Bu alanlarda Çin'in ve dünyanın diğer ülkelerinin net önünde. Yakalamasını istemek istemiyor. Bu hedefe ulaşması için Amerika'nın uzun vadeli finansman maliyetini düşürmesi gerekiyor. Kontrollü ve sürdürülebilir biçimde düzeltmesi gerekiyor. Ama bunu tek başına Fed yapamaz. Bunu tek başına hazine yapamaz. Warsh'ın kafasındaki model muhtemelen Hazine Bakanı ile birlikte çalışırlar. Bu işin dört ayağı vardır. Fed, hazine, regülasyon ve kredi kanalları. Bunların dördünün birlikte çalışması gerekiyor. Ama bu para basalım, faiz indirelim modeli değil arkadaşlar. Bu e, faizi indirmeden işte tahvil arz talep dengesi üzerinden, işte risk premium, e, term premium üzerinden, borç yönetimi üzerinden, hazinenin ihraç kompozisyonu üzerinden çok daha teknik, çok daha e, kontrollü bir süreçle güçlü bir bağımsız bir Fed algısıyla uzun vadeli faizleri e, aşağı çekmeyi planlayacaktır. Bence e, Kevin Warsh ismi borsalar şu anda şahin bir merkez bankası geldi diye satıyor ama uzun vadede piyasa açısından son derece olumlu bir e, başkan olacağını düşünüyorum.
E, dolayısıyla şunu net biçimde söyleyeyim bu isme baktığımda Amerika piyasaları için kötü değil, aksine e, uzun vadede kesinlikle e, bence olumlu bir e, sinyal olacaktır. E, burada Amerika'da özellikle e, piyasalardaki düşüşlerin ben alım fırsatı olabileceğini düşünüyorum. Ama volatilite devam edecektir. Çünkü piyasa bence Warsh'ı yeterince tanımıyor. Önce sattılar, şimdi araştıracaklar. Burada net biçimde şunu söyleyeyim. Amerika piyasaları için iki bin yirmi altıda görüşümü işte e, katıl tarafında paylaştım hafta sonu videolarında. Al unut yılı olacak, e, olmayacak. Al unut yılı e, olmasını bekleyenlerin bence stratejisini değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum. E, iki bin yirmi dört yılında, yirmi beş yılında sorsaydınız al unut diyebilirdik. Hatta o zaman D C A diyorduk. Al unut olabilir işte şu hisseler, şu sektörler ama ben Nvidia, Apple, Microsoft alayım iki bin yirmi altı boyunca dokunmayayım değil. Ben bunu doğru bulmuyorum. Ben de portföyümü böyle yönetmiyorum. Bence iki bin yirmi altı yılında doğru strateji al ve yönet olacak. Yani bir tema yakalayacaksınız, iki üç ay tutacaksınız, gerekirse değiştireceksiniz. Çünkü özellikle son birkaç aylık Trump döneminde bile şunu gördük. Bir gün bir teşvik geliyor, hop üç ay o sektör gidiyor. Ee, başka bir gün bir regülasyon geliyor, hop o sektör bir anda düşüyor. Ee, bir anda bir sınır konuluyor, o sektör düşüyor. Yani haber akışı, politika ve yönlendirmeler çok hızlı değişiyor. Adam geldiğinden beri e, ayda birkaç tane kararname çıkartıyor. Siz şimdi bu dönemde oturup e, ben şu hisseleri alayım, bir yıl bakmayayım, e, o sırada çalışayım. Maalesef eğer bunu yapacaksanız beklediğiniz getiriyi elde edemeyebilirsiniz. Eğer aktif yönetmeyeceksiniz iki bin yirmi altıda Amerika'da alın yüzde yetmiş seksen E T F, yüzde yirmi civarında da tematik alanlara yatırım yapın. Yapay zeka, nükleer, kuantum, biyoteknoloji olsun bitsin. Ama e, ben aldım e, işte bekliyorum döneminin bitti olduğunu düşünüyorum. Kısa vadeli borsalarda, Amerika borsasında düşüş olabilir. Trump yeni riskler ortaya koyabilir. E, ama bunun piyasalar açısından, e, iki bin yirmi altı açısından ben, e, olumlu olacağını düşünüyorum. Şimdi buradan gelelim Türkiye'ye. Borsa İstanbul, e, Ocak ayında güçlü bir yükseliş yaptı. yüzde yirmiden fazla yükseldi bir ayda. İşte Nasdaq'ın, e, S and P'nin çok ilerisinde. E, burada benim adıma şaşırtıcı bir şey yok. Çünkü yine Aralık sonunda yaptığım, e, o videoda sizlerle, e, borsada önemli destek açıldıktan sonra, özellikle bankacılık gittikten sonra borsanın gidebileceğini, e, hep paylaştım. Hatta, e, sizlerle bir liste paylaşmıştım. Ne demiştim? En önemli tema yabancı yatırımcı teması. Yabancı yatırımcı girerse hangi hisselere girer? Burada gördüğünüz hisselere girer. İki sayfa şeklinde bu listeyi sizlerle paylaşmıştım bir ay önceki videoda ve bugün borsanın son bir aylık yüzde yirmi iki yükselişinde Direkt yüzde doksan beş bu hisseler yukarı taşıdı. Şimdi bu hafta borsa bir yüzde dört beş civarı daha yukarı gitti. En önemli sebep özellikle işte BlackRock BIST hisselerini alacak. Bakın listedeki şirketlerin tamamı benim paylaştığım şirketteki listeler. Yani e, Borsa İstanbul'a BlackRock'ta girse, Vanguard'da girse, M S C I'de girse aynı grup hisselere yöneliyorlar. O yüzden e, ben e, ne demiştim? Yabancı girişi teması varsa e, portföyün yüzde on beş yirmisi bankacılık, yüzde otuz kırkı bu büyük likit temadaki yabancı girişi temalı hisseler e, olmalı, e, olabilir demiştim. Ben bu temanın bir süre daha devam etmesini bekliyorum. Ama e, burada Türkiye'nin önünde çok ciddi bir e, aslında e, problem var. Bu problemi ben e, daha detaylı biçimde bir videoda anlatmak istiyorum. Ne bu? E, yapısal problem e, Avrupa Birliği arkadaşlar. Avrupa Birliği Hindistan'la ve Güney Amerika'yla ticaret anlaşmaları yaptı. Bu ticaret anlaşmaları çok çok önemli. Türkiye maalesef masada yok. Türkiye'nin Avrupa Birliği ile biliyorsunuz gümrük anlaşması var. E, bu neden önemli derseniz bizim borsaya açık açık olmayan şirketlerimiz e, kapsamında biz ihracatımızın yaklaşık yüzde altmışını Avrupa'ya yapıyoruz. Sanayi şirketlerimiz, otomotivimiz, kimya şirketlerimiz e, Avrupa pazarına bağımlıyız. Biz oraya mal satmak zorundayız. Dolayısıyla bizim en önemli pazarımıza e, bir anda e, dolar bazında ciddi ucuz Güney Amerika ülkeleri, Hindistan gibi bir ülke geliyor. Onlara açılacak. Yani pazarımız diğer ülkeler açısından istila edilecek. Rakipler çıkacak ve biz artık o kadar ucuz bir ülke değiliz. Baktığınızda on yıl önce Türkiye belki ucuz üretim ülkesiydi ama şu anda Macaristan, Polonya, Bulgaristan bizden çok daha e, ucuz üretim yapabiliyorlar ve günün sonunda biz burada e, Türkiye olarak ortaya bir değer koyamadığımız için maalesef Avrupa gözünde ciddi anlamda şirketlerimizin pazar payı kaybetme riski var. Ve e, uzun vadede eğer bu sorun hızlı biçimde çözülmezse Borsa İstanbul'da açık söyleyeyim teknik, taktik, temel hiçbir işe yaramaz. Ben bu şirketleri alayım, on yıl biriktireyim, tutayım mantığının ben doğru olduğunu iki yıldır söylüyorum. Yani iki yıl önce de aynı şeyi söylüyordum. Her videolarda da bunu söylemeye çalışıyorum. Al yönet stratejisi, yani Türkiye'de e, aslında sistematik ya da konjüktürel yatırımcı olursanız, aktif yönetirseniz portföyünüzü kazanıyorsunuz. Ve bunun en güzel örneğini biliyorsunuz. Ben e, YouTube katılda paylaşıyorum zaten. Yani yaklaşık on sekizinci ayımızdayız. Mesela bu ay yüzde kırk bir getiri elde ettiğimiz sadece BIST yüz bu yabancı yatırımcı temasından yeni bir portföy oluşturduk. Delta portföy diye. Bir ayda yüzde kırk bir arttı. Ee, onun dışında hani uzun vadeli resme baktığımızda da Eylül iki bin yirmi dörtten beri bakın yani e, takip ediyorum, kıyaslıyorum BIST'le, altınla, Nasdaq'la, S and P ile.
E, S and P'nin Nasdaq'ın yaklaşık dört misli, altının yüzde seksen üzeri, e, Borsa İstanbul'un e, neredeyse e, sekiz katı civarında bir getiri elde ettim. Bu şu demek arkadaşlar. Bu hani içlerinizde birçok kişi tabii ki bu portföyleri takip ediyor. Ee, eğer takip etmek isterseniz gelişmiş model portföy katıl üyeliğiyle ya da PATREON Özel Eğitim Grubu üyeliğiyle takip edebilirsiniz ama takip etseniz de etmeseniz de benim buradaki mantığımı hep şöyle diyorum. Sadece karlı şirketlere, dönemin karlı şirketlerine yatırım yapıyorum. Kimisi portföyde sekiz ay kalıyor, kimisi iki ay kalıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi Nasdaq'a geçtim, BIST'i geçtim, altın rekor kıran altın da geçtim. Ben buna devam edeceğim. Rakiplerim değişecek ama benim sistematik e, anlayışım devam etmeyecek. Ve böyle bir dönemde e, eğer kazanmak istiyorsanız borsalarda bence sizin de benzer bir yaklaşımda olmanız lazım. Bu seriyi takip etseniz de etmeseniz de kendi yatırım anlayışınızda bence al unut değil al yönet olması gerektiğini düşünüyorum. Ve iki bin yirmi altı itibariyle Amerika için de benzer düşüncedeyim. Yani al unut değil al yönetin daha iyi bir strateji olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden bugünkü videoda özellikle e, Amerika ile BIST'le ilgili o kısımları anlatırken de özellikle bu e, büyük ticaret anlaşmalarının olduğu, dünya ticaretinin değiştiği, yapısal değişimlerin olduğu dönemlerde al unut değil al yönet. Çünkü hikaye sürekli değişebiliyor. Siz bir önceki hikayeye göre yatırım yapıyorsunuz ama bir ay sonra iki ay sonra hikaye değişebiliyor. Ee, özetle durum bu. Ee, videonun başındaki konuya <laughs> dönecek olursak altın ve gümüş yatırımcıları e, belki videoyu kapatmıştır ama e, özet geçeyim. E, bu düşüş bir hikaye bitişi değil, bir trend bozulma değil, kaldıraçlı oyuncuların sistemden temizlenmesiydi, köpüğün alınmasıydı. E, ben bu tarz hareketlerin önemli olduğunu düşünüyorum. Herkes bir silkelenip kendi e, ne çeki düzen verecektir diye düşünüyorum. O yüzden yatırım kararlarınızı lütfen sakin kafayla alın, acelecikle almayın, mantıklı olmaya çalışın ve bu kanalda biz zaten e, hep bu tarzda yorumlar paylaşmaya çalışıyoruz. Evet, elimden geldiğince önemli konuları paketleyip sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ara sıra böyle ekonomik piyasa analizleri biliyorsunuz bu kanalda paylaşıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.